Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fındık ailesini çekeceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Uf anne, ne, nerede kaldılar bunlar? Kızım birazdan gelecekler. Heyecanlanma çok da.
Ding dong.
Ay geldiler galiba. Anne yaşasın, geldiler. Yeah. Ay patlama kızım patlama. Açacağım kapıyı ya. Çıkın. Ay hoş geldiniz.
Ah merhaba canım.
Merhaba. Arkadaşımı görmek istiyorum. Arkadaşım gel biz odaya, odama gidelim.
Ay kız ya, bizim de geldiğimiz vallahi ne iyi oldu. Tatilimiz de boştu, nereye gideceğimizi bilmiyorduk.
Ay evet kız evet.
Hadi gel biz de şuraya geçelim, konuşalım.
Tamam o zaman hadi gel. Ay geldiğiniz ne o iyi oldu ya. Çok güzel oldu. Aa arkadaşım senin ne güzel Polly Pocket'lerin varmış. Bak bu en sevdiğim Polly Pocket'ım.
Aa çok güzelmiş. Turuncu turuncu. Oynayalım, oynayalım mı? Çok güzel.
Evet. Bu da en sevdiğim yumuşacık Polly Pocket'ım. Ay pardon tavşanım da.
Aa bu da oyuncak perim mi? Çok güzelmiş.
Evet bunun da saçları var böyle.
Kızlar haberler. Kızlar haberler başladı. Ben sizi sonra çağırayım, tamam mı?
Tamam minnoş annişkom. Tamam annişkom.
Ay kız haberlerde ne olmuş bir bakalım.
Karşınızda, karşınızda.
Evet, haberlerde bir çocuk kayboldu. Şimdi o bulundu. Görüntülerini sunuyoruz. Anne, anne kaybolmuştum. Tamam kızım. Of. Uf, çok yazık ya çocuğa vallahi ben de.
Evet ya vallahi ben de endişelendim birden. Çok yazık.
Evet, bu aralar çocuklar da sokağa salmıyorum yani, o kadar çok fazla hırsız çıktı ki.
Evet vallahi ben de sanmıyorum.
Haberler bitti.
Arkadaşım çok eğleniyoruz. Hadi ben bir periyim.
Kızlar gelin, haberler bitti. Yaşasın!
Yaşasın. Anne ne başladı ne başladı? Rafadan Tayfa kızları.
Aa bakalım. Rafadan Tayfa.
Merhaba Kamil.
Merhaba Hayri, top oynayalım mı? Mert'i de çağırırız. Akın'ı da çağırırız.
Top oynadık ya, çok yorulduk. Oo, bu da çok güzeldi. Evet, bu da çok. Hadi değiştir bir.
Evet çocuklar, artık arkadaşının gitme vakti geldi.
Of ama anne gitmeyelim.
Kızım benim evde işlerim var, gitmek zorundayız.
Of of of. Bir daha geliriz. Evet, gitmesinler anne ya. Ama kızım işleri varmış, ne yapalım artık, yarın gelir. Yarın mı? Ama yarın biz parka gidecektik. Kızım parka onlar da gelir ya, üzülme sen. Gerçekten mi anne, yaşasın?
Evet kızım, bilmiyoruz ama yarına bağlı. Yarın benim işim çıkarsa maalesef gidemeyeceğiz.
Oo, inşallah çıkmaz. Belki çıkmaz. Ah, neyse. Hadi görüşürüz arkadaşım, biz sizi yolcu edelim. Gel kız, hadi sizi yolcu edelim.
Tamam, hadi görüşürüz kızım, gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşım.
Hadi. Tatlı şey, görüşürüz. Ay kızım gittiler ya. Evet anne ya. Anne ben odama gideyim, zaten uykum geldi, zaten de sabah gece oldu. Tamam kızım, o zaman ben de yatayım. Gel seni kucağımda getireyim. Of kızım, buraları da topla. Tamam anneciğim, ben toplayayım hemen.
Hadi topla.
Bitti.
Tamam, iyi geceler kızım.
İyi geceler anne. Oy.
Sabah olunca.
Ay çok uyumuşum ya. Neyse. Anne anne hani parka gidecektik. Arkadaşım buluşacaktı. Yeah! Kızım daha değil, öğlen ya.
Öğlene kaç saat var?
İlk beş saat var.
Ne beş saat mi anne? Beş saat çok ama.
Hayır kızım.
Tamam. Neyse ben de oyuncaklarımla oynayayım.
Tamam. Ay dur, ben de bir Ayşe'yi arayayım, gelecekler mi diye. Ay. Heh, telefonu aldım. Alo Ayşe, ne yapıyorsun? İyi misin?
Efendim kız?
Siz parka gelecek misiniz? Ne yapıyorsun yani? Müsait misin?
Ay müsaitim kız, müsaitim ama bizim kız birazcık şey böyle çok uykusu var da Zaten biz öğlen geleceğiz. Yani ben onun istem çabucak kahvaltıya hazırlayayım, böyle bir hazırlanalım. Zaten o sırada da öğlen olur, tamam mı?
Tamam. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne gel.
Ah, tamam.
Kızım yemek hazır, gel hadi.
Geldim anne. Oo, en sevdiğim poşta.
Karpuz da var kızım. Ay kızım bardağı düşürdün. En azından içinde bir şey yoktu.
Anne bu ne yoksa kurabiye mi telefon şeklinde?
Hayır, telefonum o benim.
Hı, tamam. Anne peki. Anne peki. Elisleri aradın mı? Gelecekler mi?
Evet gelecekler. Elis'i aradım.
Hı, tamam. Öğlen olunca.
Ah kızım öğlen oldu. Hadi gel. Gidelim. Hazırlan.
Tamam anne, ben hemen hazırlanayım. Giyineyim şurada şurada. Giyineyim de giyineyim kesin.
Kızım neredesin? Ben giyindim. Hadi gidelim.
Anne, anne, anne buradayım.
Hadi gidelim gel.
Tamam. Parka ulaşınca. Anne, anne ne zaman gelecekler?
Birazdan gelirler kızım.
Tamam anne, hadi bekleyelim.
Tamam o zaman. Merhaba arkadaşım. Merhaba arkadaşım.
Ah, merhaba canım.
Merhaba.
Hadi gel, gel şuraya oturalım. Çocuklar da oynasın, biz onları izleyelim. Sen de otur. Hadi gel arkadaşım, sallanalım.
Evet. Tamam.
Hop. Çok güzel bu salıncak. Arkadaşım ben sıkıldım. Ben kaydıraktan kayacağım. Oo, kocaman. Aha, anne yanınıza geldim. Anne uçtum yanınıza geldim ya. Ay kızım bizi devirdin ya. Evet teyzeciğim ya. Anne çok güzel bir salıncak. Galiba salıncağı büyütmüşler. Aa, arkadaşım sen de mi kaydın? Hadi gel ben salıncakta sallanayım.
Ben de kaçacağım.
Oo, kaydın. Bir daha kaysana. Oo, hop, çok güzel kaydın. Hadi gel ikimiz beraber kayalım.
Hayır.
Bir, iki, oy, bir daha gel gel.
Tamam geliyorum. Geldim.
Hadi bir, iki, üç. Hadi çocuklar artık gidelim. Tamam anne, artık görüşürüz.
Ay, hadi görüşürüz arkadaşım.
Görüşürüz. Arkadaşlar Fındık Ailesi'nin bu bölümü böyle oldu. Eminim beğenmişsiniz. Görüşmek üzere.